Seçim hazırlıkları nasıldı? Bir de on dört Mayıs gününü nasıl karşıladınız?
Nasıl karşıladık, ne yaptık? Ee, şeyde sandık başındaydım. Ee, o seçimde görevliydim.
Kendiniz bizzat sandıkta görevlisiniz.
Evet, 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 evet.
Süper.
Evet. Ee, Emine işte küçüktü o zaman, yani bir, bir buçuk iki yaşında falan evliyim. Ve sandıkta eski okulum şeyde Maarif Koleji'nin alt katında yemekhanede. Önceden tabii parti içinde hazırlandık, yani ocak bucak şeysinde böyle şey gördük. Ondan sonra o şeyler, şartları falan iyi biliyoruz. Ne yapacağımızı, ne edeceğimizi falan. Ben şey Demokrat Parti üyesi olarak şey yaptım. Başka da üye yok. Ee, bir tane Halk Partili üye var. O da bir banka memuruymuş. Onu da anlatayım. Bir de Halk Partisi'nden bir hanım müşahit var. Başka da yok galiba. İşte sandık başında biz görevimizi yaptık. Gelen giden oy veren falan. Ondan sonra biz bu Halk Partili üyeyle sandığı aldık. Seçim kuruluna götürdük. Şimdi sonuna doğru az çok böyle haberler gelmeye başladı. Yani Demokrat Parti'nin önde gittiğini. Ama bütün aile, bütün tanıdıklar, yani biz böyle e, çalışılıyor. Fakat yani böyle değişiklik olursa ne yapılır, ne edilir falan, yani böyle e, düşünmüyoruz ne olduğunu. Yani böyle bir heyecan havası içinde. Neyse geldik oraya, e, teslim edeceğiz, işte bekliyoruz falan. Bu dediğim artık gecenin ilerlemiş saati falan. Bu şey Halk Partili üye böyle uyukluyor falan, artık bıraktı kendini. Yani böyle yarı var mı bozukluğu falan. Ondan sonra şey e, dedi ki size dedi bir şey söyleyeyim dedi. Ben de Demokrat Parti'ye oy verdim dedi.
<laughs>
Yani biliyorum artık samimi veyahut şey, yani şey yani olabilir de
Öyle olmuş mu?
Olabilir.
olmayabilir de. İşte netice belli oldu o hafta. E, Meşrutiyet Caddesi'nde oturuyoruz. Alibak Apartmanı'nda annem oturuyor. E, o e, müşahit olan hanım Halk Partili tebrike geldi.
Ne güzel.
Evet.
Yani bu alt kademede hoş bir şey tabii.
Çok hoş.
Evet.
Peki siz zaferi bekliyor muydunuz? Yani kazanacağınızı düşünüyor muydunuz?
Vallahi öyle bir heyecan vardı ki hiçbir şey tahmin etmeden böyle kendimizi yani e, vererek böyle tamamıyla şey ederek.
Çalıştınız.
Evet evet. Yani ama çalışarak değil, bütün böyle şey olarak. Mesela o ocak bucaklarda e, seçimin bitmesine işte on on beş dakika kalmış, gece on ikiye çeyrek kala falan. Biz böyle yollardayız falan, hanımlar grup hala böyle şey yapıyoruz, beyanname veriyoruz falan. İşte bir bekçi, pol, şey, polis falan şey diyor işte seçim yasağı var başlıyor falan. Senin daha haberin yok işte daha vaktimiz var falan. Biz böyle gayet eminiz.
Eminsin.
Yani öyle bir hareket ki yani kadın erkek değil, böyle milletçe bir şeyden kopan bir şey.
Evet.
Yani şimdi babamın da bir özelliği belki e, bankada ol, bankada da aynı hava. İş Bankası kurulduğu zaman kadınlar önde.
Evet.
E, şeyde de partide de o ocak bucak teşkilatlarında e, herkes dahil, kadınlı erkekli. Zaten e, şey yok, kadın kolları, gençlik kolları diye bir şey yok.
Çalışıyorlar.
Ocak bucaklar var. Niçin Halk Partililer ilk etapta yani darbe o ocak bucakları kaldırdı? Çünkü bir şey tabana hitap ediyor.
Evet.
Yani her şey orada. Ee, her şey orada kurtarılıyor. Tartışmalar oldu oluyor. Oradan bucak, oradan ilçeye, oradan ile. Yani o tam demokratik şey.
Evet.